Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta kanal yapacağız. Evet. Bu kanalı bilmeyenler için suda sonsuz nefes gücü olarak adlandırıyorum. Prasime yazıyorsunuz. Sime. Bir de kanal. Kanal yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 3, 4, 2, 3 müydü? İşte böyle yapılıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 2, 3. Bunun ortasına koyuyorsunuz. Bir tane daha şöyle uzatıyoruz herhalde. Ortası nasıl? 1, 2, 2, 4. Şöyle. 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 Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Doğru mu koduk? Evet. 2 1 2'ye 1 olmadı. Bir çizgi daha uzatıyoruz şöyle. Umarım olur. Kanal koyuyorsunuz. Koyuyoruz. Olması lazım. Hadi. Ve olmuyor. Normalde oluşması lazım arkadaşlar. Allah Allah, olmadı. Şimdi size yaptığım kanalı göstereyim. Durun, yapmadım. Şurada. Bu da değil. Benim kanalım nerede? Kanal kapanmış. Allah Allah. Kanalım nereye gitti? Bakalım kanalımız nerede? Göstereceğim kanal yapmayı. Burada. Bakın. Ne yaptık biz? Böyle. Kaç plasma blok koyup böyle yapılıyor. Plasma bloklardan böyle bir yapı yapıyorsunuz. Bu oluşuyor sonra. Sonra da nefes alabiliyorsunuz denizin altında sonsuza kadar. Ve İşte bakın şimdi. Böyle bir saray yaptım. Aylarca çalıştım. Ve arkadaşlar, şimdi size özel bir yapı göstereceğim. Yapı denilemez de. Yani sizin çok işinize yarayacak bir sığınak. Yanına böyle bir su koyabilirsiniz. Sonra girersiniz. Böyle. İşte gördüğünüz gibi sonra sadece blok korsunuz, kırarsınız. Giremedim. Girilmiyor. Aman kıralım kapıyı hemen. Gördüğünüz gibi çok iyi. Sandıklara da bir şeyler korsunuz. Gizli silah deposu yapabilirsiniz. Size özel bir sistem göstereceğim. Bunu arkadaşlarınıza karşı uygulayabilirsiniz. Çok iyi. Kaktüsleri görüyorsunuz. Böyle. Gördüğünüz gibi bu böyle bir şey yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi boş değil mi? O da açık kalmış. Blok yetersizliği. Boş oda şu anda. Şuraya bir tane şartel koyuyorsunuz. Bu şeye ne oldu? Kat mı bozulmuş? Şey, bozukluk var bekleyin sistemimde. Size nasıl yapıldığını göstereceğim. Olmaz, bir şeyler kırılmış. Çalışması lazım. Bekleyin. Ve siz de bunu yapın. Çok basit. Aşırı basit bir şey. Bir taş alalım şuradan hemen. Gördüğünüz gibi şöyle taşla kapatabilirsiniz burayı. Sonra arkadaşınızla oynuyorsanız veya böyle gizli bir yer yapmak istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Sonra burayı kırıp Gördüğünüz gibi. Bunun nasıl yapıldığını hemen göstereyim. Şuraları bir kırayım. İlk önce bir şartel koyuyorsunuz. Duvarın arkasına böyle iki tane üst üste şey koyuyorsunuz. Böyle aynı olmalı ki bloklar uyumlu olsun. Sonra şartele bağlıyorsunuz bunu. Bu şekilde böyle yapabilirsiniz. Çok iyi oluyor. Daha gizli yapmak istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. İyi oluyor. Şartele daha iyi böyle yapabilirsiniz. Şartel alalım. Kapatalım gizli odamızı. Ve arkadaşlar size komut yazalım. Komut yapmak çok kolay. Hayatta kalmada da yapılıyor. Size önceki videomda izlediyseniz görmüşsünüzdür. Command blok yapamadım, yani komut bloğu. Bir daha deneyeceğim. Olmazsa da size başka bir şeyin komutunu göstereceğim. Sonra İngilizce şekilde yazıyorsunuz. Tire çekiyorsunuz. Durun. Yanlış tire yaptım. Alt tire ve sonra blocuk. Şöyle bir şey de var. Behind Command blocuk. Repa eating command blocuk gibi. İleri yapalım. Elimize geldi. Gördüğünüz gibi. Hayatta kalmada da yapıyorsunuz. Bunu girelim şimdi. Komut bilmiyorum. Burada kopya da vermiyor size. Mesela böyle bir şey yapıyorsunuz. Durun. Aa, komut bloğu bir şey oldu. Vay. Bakın olmuyor böyle.
Bu iskelet buraya nasıl çıktı? Kaçıyor. Gördüğünüz gibi komut bloğu bu videoda alabildik. Çok çabuk like'lar bekliyorum. Videomuz 10 dakika sürdü. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün bu kadar. Videomu ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum yapan herkese de kalp atıyorum. Görüşürüz. Ve bir şey daha diyeceğim. Yakında Clash Royale videosu çekeceğiz. İzlemeyi unutmayın.